Burada 4 tane deterministik makine var. Deterministik sonlu makine. Gerçi bir tanesini deterministiğini çizmedim. Onu şimdi çizeceğim. Bu 3 tane deterministik makinenin önce regular expression'larını yazacağım. Yani düzenli ifadelerini yazacağım. Daha sonra da onların gramerlerini yazacağım. Haliyle bunlar regular expression olduğu için yazacağım gramerde regular grammar diye, düzenli gramer diye adlandırılacak. Mesela burada bunun düzenli ifadesini nasıl yazabilirim? İlk durumda A ya da B gelebilir. Veya'yı regular expression'larda nasıl gösteriyordum? Artı ile gösteriyordum. Aynı mantıktaki işte şu işaret gibi. A veya B gelebilir. Sonra buna bir şey bir bağlanmış, concatenate edilmiş. A veya B gelebilir. Ve daha sonra da final durumum, yani ifademi buldum. Şurası zaten istemediğim tuzak durum. Bu aslında ne oluyor? Uzunluğu 2 olan stringleri kabul eden bir deterministik makine. Bu da o makinenin <clears throat> ya da language'in regular expression'ı oluyor. Şimdi bunun gramerini yazacağım. Dikkat ettiyseniz mesela şunla şu ifade aynı birebir. Mesela bunu A diye adlandırayım. Bunu da A diye adlandırayım. Çünkü aynılar. Language'im ne oldu? Language'im, daha doğrusu böyle değil tabii ki. İki tane A'dan oluştu. Peki A'nın içinde ne var? A'nın içinde A veya B var. Yani aslında aynı mantık. Ama mesela grameri yazarken artı kullanmıyorum. Tek fark veya olarak düz çizgi yapıyorum ya da belki başka gösterimi de vardır. Yani bazen slash yapıyorlar. Ya şöyle ya da ben direkt böyle gösteriyorum. Bu benim gramerim. Regular grammerim. Şimdi buna bakalım. Bu ne? Bunun regular expression'ı A veya B gelebilir. Ama sonsuz kez gelebilir ya da işte kaç kez geldiğini bilmiyorum. O yüzden clean star koydum. Şimdi bunun gramerini yazacağım. Örneğin mesela language'im olsun. Şimdi bir kez A gelebilir ve sonra aynı duruma geri dönebilirim. Örneğin şöyle A gelir ve aynı duruma geri dönerim. Veya B gelir, aynı duruma geri dönerim. Veya hiçbir şey gelmez artık. Yani final durum olduğu için bu makineden çıkabilir string'im. Bu ne demek oluyor mesela? Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Mesela matematikte 5 faktöriyel neydi? 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 1. Mesela ama 5 faktöriyel eşittir 5 çarpı 4 faktöriyel gibi düşünebilirsiniz. Yani burada A'dan başlıyorum. Bir kez A geliyor. Onu yazıyorum buraya ve aynı durumdayım. Yani bu 5 faktöriyeldi. 5'i yazdım şuraya.
Geriye 4 faktöriyel kaldı. Yani A'nın kendisi. Tek fark burada işte bu recursive'de base condition oluyordu. Ama bunda ona gerek yok çünkü bu uzunluğunu bilmiyorum. İstediğim kadar gidebilir, hani sonsuza da gidebilir. O yüzden hani her durumu düşünüyorum. Bir kez A geldiğinde yani kendini tekrar etmesini sağlıyor bu aslında. Şuradaki tekrar mantığıyla aynısı. Bir kez 5 geliyor, 4 faktöriyel ya da 4 faktöriyel de mesela bir kez daha 3 şey pardon 4 çarpı 3 faktöriyel diye gösteriyoruz. Yani mesela A geldi, bir daha A geldi. Gene aynı duruma geliyoruz. A geliyor, aynı durumdayız. Bu şekilde gösterebiliyoruz gramerini. Mesela burada bir başka sonlu makine var, deterministik. Bu ne? Uzunluğu en fazla 2 olan stringleri kabul eden bir dil makinesi. Bunu nasıl gösterebilirim? Mesela ilk durum için A gelebilir, B gelebilir. Burayı karıştırabilirsiniz. Buraya dikkat edin. Burası da mesela final durum olduğu için hiçbir şey gelmeyebilir. Ben direkt bu durumdan hani işlemi bitirebilirim. Bunu neyi concatenate etmiş, neyi bağlamış? Gene birebir aynısı. A gelebilir, B gelebilir ya da hiçbir şey gelmeyip direkt bu durumdan sonlandırabilirim. Yine bu son durum. Bu da istemediğim tuzak durum. Çünkü ben en fazla 2 olanları almışım. Şimdi burada dikkat ederseniz gene bir A var diyebiliriz ya da işte başka bir şey de adlandırabilirsiniz. X deyin mesela. Buna X deyin mesela. Language için iki tane X'ten oluşuyor. X neyden oluşuyor? A veya B veya E'den oluşuyor. A veya B veya Epsilon'dan oluşuyor. Bunun düzenli grameri de, regular grameri de bu şekilde. Bu ne mesela? Bunun önce isterseniz deterministik makinesini çizeyim. İşte burası mesela ilk durumum olsun. 1 ile başlayacak. 0 gelirse 0 gelirse tuzak duruma gitsin. Buna X diyeyim. Çünkü 1 ile başlamasını istiyorum. 0 ile başlayan hiçbir string bu makineyi sağlayamaz. Burada mesela B durumuna geçtim. 0 gelebilir mi? Gelebilir. 1 gelebilir mi bunun için? Gelemez. Çünkü 1 ile başlayıp pardon, 1 ile başlayıp 0 ile biten diyor. Burada istediği her şey gelebilir. 1 de gelebilir, 0 da gelebilir. Çünkü ben sadece ilk başlayan ve son başlayan sembolü önemsiyorum. Evet, tamam, o zaman deterministiğini çizmeyelim. Non-deterministik makinesini çizelim bunu. Daha zor olacakmış çizmek. Çünkü mesela buraya da 0 yazdım, şuraya da 0 yazdım. Şey oldu.
Non-deterministic oldu. Burasına C dedim mesela. 1 ile başlayıp 0 ile biten makine mi bu? Evet. Bunun düzenli ifadesi ne? 1 ile başladı. 1 veya 0, kaç tane geldiğini bilmediğim için clean star, ona da 0'ı concatenate ettim. Burada ne var şimdi mesela? Dilim nasıl? Dilimde bir tane 1 var. 1 ile başlamışım. Şunu eşittirle gösteriyorum ama okla göstermek daha makul. Ve hatta böyle göstereyim. Buna mesela A diyeyim. Çünkü neden A diyeyim? Direkt şöyle yazamam işte 1 veya 0 diyemem. Çünkü tekrar eden bir şey var. Bunun sayısını bilmiyorum. O yüzden mesela buraya A dedim. Buraya da 0 gelmiş. Peki 0'ın içinde, A'nın içinde ne var? A dediğim aslında şunun aynısı. A veya B star'ın aynısı. Yani 1 gelip A'ya gidebilir veya 0 gelip tekrar A'ya devam edebilir ya da hiçbir şey gelmez. Epsilon gelir. Yani şu 5 faktöriyel eşittir 5 çarpı 4 faktöriyel dediğim mantık. Bu hani tekrarı sağlıyor, recursive'i sağlıyor.